Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyenleri. Bugün İstanbul Üsküdar bölgesinde bulunan Kuzguncuk bölgesinde aslında yaptığı kafecilik ve özel alan, hobi alanları sektöründe kendi işinin önde gelen isimlerinden olmayı hedeflemiş bir firmanın yanındayız. Kuzguncuk'ta Bahçe Kuzguncuk adlı işletmedeyiz ve karşımızda Mehmet Gülseren işletme ortakları olacak şekilde ve Fatma Çelik var. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Fatma Çelik, işletme ortaklarından biriyim. Daha önce seraydı. Etraftan komşuların çok ısrarı dolayısıyla kafeye dönüştürdük.
Hı hı.
Kafeye dönüştürmeden önce de hani İstanbul yoğun bir şehir. Çocukların oynayacağı bir alan olmadığı için anne çocuk eğlence merkezi diye yola başladık. Çocuklar kahvaltılarını yaparken, yemeklerini yerken annelerinden arkadaşlarıyla rahatlıkla sohbet edebileceği bir yer, mekan olarak tasarladık ve böyle yola başladık.
Bu işletmenin ortaklarından biriyim. Aslında burası bir aile işletmesi. Önceden Fatma ablamızın da dediği gibi bir fidanlık bir seraydı. Çevreden bir talep gelince çocuklar için güzel bir alana dönüştürdük. Hem kahvaltı konseptimiz var, hem çocukların oynayabileceği, güvenilir, rahat oynayabileceği bir alanımız var. Aynı zamanda ailelerimiz çocuklarıyla birlikte çocuklar oynarken kendileri rahat kahvelerini yudumlayarak, kahvaltılarını yaparak hoşça vakit geçireceği bir mekana dönüştürme fikrimiz geldi. İşletmemizde genelde aslında böyle bir yerin varlığından haberdar değil yani çoğu insanımız.
Evet.
İşletmemizde neler var? Kapıdan girdiğimizden itibaren hani wow diyeceğiniz bir çocuk alanı, bir kahvaltı mekanı, yeşil alan, çocukların tırmandığı bir alan, teleferiğimiz, kaydırağımız, salıncağımız, tahterevallimiz, çocukların sağlıklı spor yapabileceği parkur alanlarımız var diyeyim.
Evet.
Aynı zamanda doğayla buluşacağı, yeşile basacağı bir alanımız. Sonra oyun salonlarımız, top havuzumuz çocukların, hani her yaşa hitap ediyoruz. Aynı zamanda belli zamanlar doğum günü organizasyonları, işte nişan, düğün etkinliklerimiz, akşam hafta sonları alanımızı değerlendirebiliyoruz.
Hı hı, evet.
Her türlü konsept ve dekorasyonumuz mevcut. Sabah 9-10, akşam 9-10, 12 saatlik bir çalışma saatimiz var. İhtiyaç olursa onu tabii saatlerimiz esnek olabiliyor.
Kahvaltılarımız, bütün ürünlerimiz bizim yöresel, Karadeniz'den geliyor. Çayımız Karadeniz'den geliyor.
Peynirlerimiz aynı. Muhlama peynirimiz Hopa'dan geliyor.
Çok güzel.
Kendi memleketimizden.
Çok güzel. Doğal ve organik olacak şekilde.
Organik olmaya, yani tamamen organik olma imkansız ama yani organik olmak için bayağı bir çaba harcıyoruz. Bütün ürünlerimiz yani normal bir marketlerde falan alınmıyor. Hep şehir dışından geliyor.
Evet.
Çoluğuyla çocuğuyla mutlu bir kahvaltı yapmak isteyen veya organizasyon, etkinlik yapmak isteyen bütün misafirlerimizi mekanımıza bekliyoruz.
Bütün İşimin uzmanıyım.
İşimin uzmanıyım.